Beni böyle haberim yokmuş gibi çek pampa. Gölgelik yaptık.
Tamam.
yedi sekiz yıl önce yolu biz yaptık. Ama
Aynen öyle. Aynen öyle.
Buralarda
Evet. seksen beş seksen sekiz.
Murat abi bence şuradan çeksen.
Bölge müdürü beni aradı, dedi ki seni biri ararsa de ki benim haberim yok.
Haberimiz yok.
O da Antalya'ya yeni
Haberi yokmuş gibi peynirdi peynir. Peynir ha.
O da beni
İbrahim abi.
Dolomit taşı. Kıymetli de ne?
Başkanım, nerede başkanım?
Oradan malzeme atmış.
Ha.
Naylon muhtemelen sizin üstünüzdeki naylona da atmış olabilir.
Yok ben tam dostum atmış oraya.
Başkanım alayım mı şuradan?
Oradan bu tarafa ne fark etti? Buradan daha güzel.
Orada lavın arkasında.
Kıymetli hemşehrilerimiz, otuz Ağustos Zafer Bayramı kapsamında bugün Oltu Kaymakamımız, Oltu Garnizon Komutanımız, Oltu İnce, İnci Köyü Muhtarımız ve diğer hemşehrilerimizle birlikte ecdadı yad etmek ve buradaki alanı görmek, coğrafyamıza ve yakın tarihimize tanık olmuş alanları bilmek adına İnci Köyü Akdağ üç bin kırk metre rakımlı Akdağ zirvesine gezi yaptık.
Burada yaşananları, yakın tarihimizde olanları ve coğrafyamızı tanımak adına güzel bir gezi oldu. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, e, bugün günlerden otuz Ağustos. E, evet, şu anda Akdağ'ın zirvesinde üç bin otuz metredeyiz. E, Oltu Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız ve Garnizon Komutanımız ve diğer e, arkadaşlar hepsi burada. Bir e, Akdağ e, yürüyüşü oldu. E, dağımızın e, güzellikleri ve çevre yerinin manzaralarını, burada yaşanmış olan şeyleri gördük ve yaşadık. Kendisilerine, kendileri buraya uğra-, bizi kırmayıp buraya geldiklerinden dolayı özellikle hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, bizi kırmadınız. Güzel bir ziyaret oldu. Biz memnun olduk. Allah hepinizden razı olsun.